Bugün deneyimizi Şerife Eski yapıyor. Şerife, deneyin ismini söyle bakayım bize bir.
Mısır deneyim.
Mısır deneyiymiş. Evet, Şerife bir tane soda getirmiş. Mısır getirmiş. Bir tane de bardak. Hadi başla bakalım yapmaya bir.
İçine birazcık su döküyoruz.
Biraz daha dök istersen.
Başlayalım. Ve içine birazcık mısır atıyoruz. Ve onlar da uçuşmaya başlıyor.
Bakın görüyor musunuz? Attığı mısırlar ne yapıyor?
Kaynıyor.
Kaynıyor. At biraz daha bir görsünler.
İlk defa böyle.
Bak kendi kendine aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Mısırlara bakın. Oturur musun yerine Ali Enes? Oradan görürsün. Biraz kaldır şöyle, tut da kaldır, görsünler bak. Bak, mısırları görüyor musunuz bakın. Nasıl kaynıyor.
Pişiyor, pişiyor.
Kendi kendine kaynıyor. Zıplayan mısır deneyi bu.
Öğretmenim aşağı yukarı çıkıyor.
Aliye, oturur musun yerine?
Aşağı yukarı çıkıyor.
Mısır deneyi, zıplayan mısır deneyi sanki kaynıyormuş gibi. Neden kaynıyor peki Şerife, biliyor musun?
İçinde asit onları zıpla diyor.
Evet, çok güzel bak. İçinde bir asit var sodanın içerisinde. O asit ne yapıyor? Mısırları zıplatıyor bakın. Attıkça zıplıyor. Yukarıya, aşağıya. Yukarıya, aşağıya. Dans ediyor sanki mısırlar. Değil mi?
Hadi dans ediyor.
Evet. Şerife'ye teşekkür ediyoruz.
Zıplayan git.